Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi halk bandı telsiz antenini, mıknatıslı telsiz antenini nasıl nasıl H F banda çevirdiğimi göstermek istiyorum. Bu bildiğimiz Çin'den alma bir anten. Teleskopik anten. Sanırım bir buçuk metre kadar var, yoktur veya vardır aşağı yukarı. Teleskopik antenin şurası delik, yani burada vida girişi var. Buraya çift taraflı vida koydum. Aldım bunu. Burada da vida girişi var. Şimdi bunu buraya çevire çevire bunun ön kısmındaki anten kısmını söktüm. Yani burada buna uyan vida koydum. Bunu bu şekilde koyduktan sonra hop çeviriyorum, çeviriyorum. Böyle bu şekilde bir tane uzun antenim oldu. Tabi daha büyük olursa esneme artar. Bakın işte sıkıştır, sıkıştı. Bakın şimdi şöyle bir antenim oldu. İşte bu bir kısa dalga antene çeviriverdim. Çok büyük bir şeye gerek yok. Halk bandı dipçikli mıknatıs anteni isterseniz H F antene çevirebiliyorsunuz. Şurada da gittim kepengin üstüne koydum. Ben bu antenle Çin'le buradan şurada şu boşluktan görüştüm. Bu antenle yaptım. Daha önceki videolarda görebilirsiniz. Önceki hali daha kötüydü. Bu şimdi artık biraz e, şey daha düzgün hale geldi. Niye derseniz bu anten yoktu. Tel vardı bunun ucunda. Bu kadar bir tel. Şimdi bunda S W R'yi diyelim ki bu e, tüneriniz yok. S W R'yi şu şekilde tune'a basıp tutuyorsunuz. Anteni kısalta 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 maksimum S W R'yi hangi frekans mesela en uzun ya da uzatıp da kısaltarak şu şekilde S W R'yi tutturuyorsunuz. Mesela yirmi bir megahertz. Benim on sekiz megahertz'e e, şeyde bu anten on sekiz on sekiz, on yedi, on sekiz megahertz'e rezonanslı. Bunu kısaltıyorum on sekize şey yani on sekiz az kısaltınca on sekiz oluyor. Biraz daha e, kısalttığına yirmi bir megahertz oluyor. İşte e, şöyle yaptığım zaman da işte yirmi yedi yirmi sekiz megahertz'e. Nereden görüyorum? Cihazın üzerinde S W R metre var. Yani tune yapıyorsunuz. Az bırakıyorsunuz, az bırakıyorsun. Maksimum tune'da. Bunu yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.